Herkese selamlar. Bana yüzlerce kez mesaj attınız. Dediniz ki elektrikli traktör ne zaman çıkıyor, ne zaman çıkıyor, nasıl olacak? Tabii ki bunun gibi soruların cevaplarını daha net bir şekilde öğrenemedik. Ancak ilk görüntüleri ortaya çıktı. Tabiri caizse sızdırıldı ve karşımızda da şu anda benim karşımda duruyor. Birazdan size izleteceğim. Yorumlarımı sonrasında yapacağım. Şimdi hep beraber şöyle yaklaşık üç dakikalık bir videoyu izleyeceğiz. Biraz sesini duyacağız, görüntüsünü göreceğiz. Yalnız çözünürlük biraz düşük, bunun için özür diliyorum. Ee, ancak yakın zamanda da tahmin ediyorum ki daha detaylı videoları sizlerle buluşturabilirim. Şu anda ilk çıkan görüntüler, videolar, ardından da bir fotoğrafını, daha yakın çekilmiş bir fotoğrafını sizlerle paylaşacağım. Buyurun bir izleyelim, ondan sonra hep beraber yorumlayalım.
Biraz daha sağa doğru hafif. Evet.
Çıkması lazım. Ve kalsın, kalsın, çık. Gazla, gazla, gazla.
Evet, yaklaşık üç dakikalık videoda traktörün şöyle bir e, tabiri caizse kar üzerinde sanırım ilk defa yürütüyorlar. E, üzerindeki operatör çok yakın seçilmiyor. Etraftakilerin yönlendirmesiyle beraber kar üzerinde şöyle bir hareket ediyor. Tahmin ediyorum ki fabrikadan üretim bandından çıktıktan sonraki ilk yürüme görüntüleri olabilir bunlar. E, ancak traktörün bu hani elektrik motorunun gelen sesi e, hiç alışkın olmadığımız bir ses ama hoşuma gitti açıkçası. O e, hani gaz pedalı mı desek artık, ivmelenme pedalı mı desek, ayağınızı gaza bastığınızda o traktörün ivmelenmesine bayıldım. E, zaten diğer traktör videolarında da hemen hemen benzer altyapılarda çalıştığını düşünürsek anlaşılmıştır bunlar. Önceki videoları da linklerden, açıklama kısmındaki linklerden bulup izleyebilirsiniz. Onları da buraya bırakalım. Şimdi bu traktörün özelliği şu. Ee, üzerine çokça yorum yapıldı. İki tane prototip model gördük. Aslında ben bunlara prototip öncesi modeller diyorum. Çünkü e, bu ana kadar nasıl bir şey olması gerektiğini aslında iki kez denemiş oldular. Şu anda oradan edindikleri bilgilerle de biraz daha seri üretim olabilecek ilk modeli görüyoruz. Tahminim bu. Yakın zamanda detayları öğrendikçe sizlerle paylaşacağım elbette. Bu traktör üzerinde bir kamuflaj var. Rengi bu değil. Kamuflaj dediğimiz e, orijinal rengini görmeyin, hatlarını çok anlamayın diye e, otomotiv sektöründen de alışkın olduğunuz şeklinde üzerinde kaplamasıyla beraber görüyoruz. Size göstereceğim fotoğrafta da yine kamuflajlı bir şekilde göreceğiz. Yakın detaylarda biraz daha yorum yapabileceğim. Videoda şöyle birkaç kere tur attı. Ardından da şöyle hafif yokuş dediğimiz bir yer. Belki videoda çok anlaşılmıyordur ama biraz daha meyilli. O yokuşta durdu, sonra tekrar kalktı. Ee, sadece yürüme detayı olarak bence başarılı bir sonuç ortada diyebiliriz. Ee, şimdi şöyle yapayım. Fotoğrafı da açalım ve karşınızda elektrikli traktörün kamuflajlı bir şekilde çekilmiş ilk fotoğrafı. Şimdi doya doya bakalım, hep beraber inceleyelim. Evet, kamuflaj detaylarını es geçersek tasarımına dair ilk yorumları bu fotoğraf üzerinden yapabilirim.
Yine şahsi görüşlerimi sunacağım. Siz de lütfen görüşlerinizi yorumlarda bana belirtin. Ee, kaput çizgilerinden bahsetmek gerekirse çok köşeli geliyor. Biraz böyle klasik traktörleri andırıyor. Ancak bu tasarımda zaruri bir e, hal aldı. Çünkü yine önceki videolardan, fotoğraflardan hatırlayacaksınızdır. İçerisinde kaputun altında çok büyük bir batarya grubu var. E, ve onlar bir kasanın içerisinde. Çok böyle köşeli gelen bir kasa. Yani o hattı yumuşatmak pek mümkün değil. Yumuşatabilmek için daha üstünden büyük çizgilerle geçebilmek lazım. O da operatörün görüşünü engelleyen bir şekilde karşımıza çıkar. Dolayısıyla daha yüksek kapasiteli bir e, traktör olursa ancak tasarımsal çizgiler o zaman yumuşatılabilir diye düşünüyorum. Bu haliyle ilk gözümü tırmalayan şey e, kaputun o e, sert gelişi, köşeli gelişi oldu. Önceki prototiplere biraz benzer şekilde operatörün oturup böyle uç çizgisini görebileceği nokta e, biraz mesafe olarak uzun kalıyor. Bu tasarım e, yorumunu yapmış e, olalım, yapmak zorundayız. Ancak bu biraz dediğim gibi bataryadan dolayı. Şimdi e, kaputun üzerindeki bu estetik çizgiler, biraz içeri doğru giren kısımlar, dışarı kabarmış kısımlar, e, o hatlar kamuflaj kalktığında bizi daha çok etkileyecek diye düşünüyorum. Ee, ön tarafı videolardan böyle çok net anlaşılmıyor. Çözünürlük düşük dediğim gibi. Dolayısıyla oraya dair çok yorumlarımı yapamayacağım. Fotoğraf üzerinden devam edeyim sizlere. Ee, hani tekerlek kısımları, merdiven kısımları, kabin kısımları e, piyasadaki alışkın olduğumuz traktörlere benzer. Yani böyle bataryalı, elektrikli bir traktör olunca ben daha sıra dışı bir tasarım beklerdim. Hala da bekliyorum. Bunlar tabii ki seri üretime geçecek ilk traktörler olabilir. Ancak zamanla bunlar geliştirilecektir. Çünkü e, yani dünyada ilklerden biri oluyoruz. İlk değil ancak ilklerden biri oluyoruz. Ve seri üretime geçip bunu dünya çapında yaymak, talepleri almak, beğenileri veya beğenmediğiniz noktaları dinleyerek bunu geliştirmek son derece mümkün. Ee, önümüzde güzel bir yol var. Z Y elektrikli traktör markasıyla e, Türkiye'ye ve dünyaya tanıtılacak, sunulacak, satılacak efendim. Kabine bakarsak üst tarafında e, klimanın da üst tarafa, yani o fan kısmının da konumlandırıldığını gördük ve çok kalın bir yapısı var. Yine bazı traktör modellerinde denk geldiğim için gözüm alışkın ama daha ince olmasını beklerdim. E, tepe lambasının konumunu çok sevmedim. Orada belki çok net gözükmez. Biraz daha yukarı koymak lazımdı belki. Kabin e, içerisini camdan görebildiğimiz kadarıyla çift ekran var. E, tabii o anda bir şey denerken mi bunlar takıldı yoksa böyle mi satılacak, böyle mi sunulacak emin değilim. O konuya dair bir bilgim yok. E, kabin içerisindeki o e, kontrol kollarının olduğu bölüm, onun gelen çizgileri, e, koltuğun duruşu, yani çok hafif de gözükse e, klasik bir e, traktöre e, benziyor. Kabin içi, kabin dışı, e, genel hatlar gözümüzün alışkın olduğu bir tarzda çıkacağı benziyor. Ama tüm bunların Kamuflajı da kalktıktan sonra hatta daha yakından da çekebileceğimiz şekilde traktörle buluşacağımı umuyorum. Bu ana kadar bana gelen bilgiler, daha doğrusu görüntüler böyleydi. Ancak bir de konuşulanlar var. Konuşulanlar da şu: tahmin ediyorum ki Şubat sonu veya Mart içerisinde bu traktörün kamuflajı kalkacak, lansmanı yapılacak, ilk teslimatları yapılacak diye duyumlar aldım. Bunların da gerçeğe dönüşmesi için biraz daha beklememiz gerekiyor. Fakat video ve fotoğraflara ulaşır ulaşmaz, bu görüntüler sızar sızmaz sizinle paylaşmak istedim. Hemen böyle bir video çektim. Ancak benim ilk bakışta yorumlarım da bunlar. Üzerine biraz daha konuşsak daha fazla şeyler ekleyebiliriz. Ama sizin gözünüz benim için önemli. Dolayısıyla siz bu videoyu izleyin. Lütfen yorumlarınızı bu videonun altına ekleyiniz. Her birini okuyacağım. Her birini üretici marka da okuyacak. Bundan emin olabilirsiniz. Bizlere vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere efendim.